Selamünaleyküm. Merhaba. Evet. Ben Ömer Dere, Akyazı Havadis. Akyazı İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Sizin gibi. İnşallah. Afiyet olsun şimdiden. Tamam. Yok yok. Video alıyorum. <laughs>
Yarın gece gidelim. Bu akşam abi yarın nedenler Yarın nedenler gelecek.
Ne? Evet, ben Cihanlar'da iftardayım yarın. Tamam sen de iftara sen gelemezsin oğlum, yarın dedemler gelecek.
Ya işte o yüzden ben de hakim aklıma geldi. Bak. Sekizde, hadi sekizde yemin şeyi sekiz dokuz.
إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون.
Kaşıklarınız var mı?
أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم.
Salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Amin.
İlahi ya Rabbel alemin ve ya hayran nasirin ve ya hayral fatihin. Senin rızan için ya Rabbi oruç tuttuk. Senin vermiş olduğun nimetlerle beraber oruçlarımızı açacağız. Ya Rabbi tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Senin rızanı kazanmak adına yine kılmış olduğumuz namazlarımızı, yapmış olduğumuz bütün dualarımızı, ibadetlerimizi, hayırlarımızı katında kabullerin en güzelleriyle kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbel Alemin, Ramazan-ı Şerif'in sonuna yaklaştığımız bu günlerde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu üzere Ramazan'ın sonu cehennem azabından, cehennem ateşinden kurtuluş demektir. Ya Rabbi, cehennemin kokusunu dahi bizlere duydurma. Cehennemin azabından bizleri azat eyle. Şeytanın şerrinden, şeytanlaşmış insanların şerrinden, bütün melanet işlerden hem bizleri hem gençlerimizi muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, senin razı olduğun, girin cennetime diyeceğin kulların arasına cümlemizi, bu genç kardeşlerimizi, hepimizi dahil eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin ve ya Hayran Nasirin, İmtihan için gelmiş olduğumuz şu dünyada, niçin dünyaya geldiğimizin bilincinde olarak yaşayabilmeyi, sana hakkıyla kulluk yapabilmeyi cümlemize, neslimize, gençlerimize, hepimize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel kurulmasında emeği geçen büyüklerimize, büyüklerimizden de sen razı ol ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, onların da niyetlerini sen kabul ve muteber eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, sen affedicisin. Rabbel Alemin, dua, yapmış olduğumuz dualarımızı da Kabe'de, Mina'da, Arafat'ta, o mübarek belde ve mekanlarda yapılan ve kabul olunan duaların arasına dahil eyle ya Rabbi. Amin. Bi hürmeti Taha ve Yasin.